Az önce sokakta mehter takımı geçiyordu dönerci açılışından dolayı. Çünkü hani neden Yeniçeriler gelmesin gibi. Neyse. Bu videonun başlangıcında birazdan video da var. Yaptım videoyu da şimdi bunu çekiyorum. Bana soru cevap videosu yapmak istiyorum. Bana sorularınızı bunun altına yazar mısınız? Ben merak ediyorum. Ne merak ediyorsanız ya da garip grup saçma sapan sorular da sorabilirsiniz. Saçma sapan sorular beni çok mutlu eder. Bana soru yazarsanız ben bir sonraki videolarda soru cevap videosu yapmak istiyorum. Çünkü çok seviyorum soru cevap videoları. Bence mükemmel. Kendinize çok iyi bakın. Soru cevap videosu için sorularınıza da teşekkür ediyorum şimdiden. Merhabalar, Emre ben. Ben geçen bir ay Instagram'a her gün video atmaya çalıştım. Bir iki gün atmadığım oldu ama genel olarak attım. Ve Instagram çok kalabalık. Çok fazla sosyal medya kullanıyoruz artık ve içerik denen şey bizler için çok önemli. Ve ben yaklaşık sıfırdan bir kanal açmış olmama rağmen 2 milyon civarı izlenme alabildim bir ayda. Ben daha önce YouTube kanalı açmış birisiyim. Ben belki Türkiye'deki istatistiksel olarak en başarısız YouTube kanallarından birine sahibim. Hani bazı sebep oluyor. 3 senedir bu kanal var. Abonem belli, izlenmem belli, bir şeyler belli. İçerideki insan sayısı belli. Onun dışında başka kanallarım da vardı. Onların da belli, çepeli. Ben yaklaşık lise 2'den beri YouTube denen siteye video koyuyorum aslında. Ve ulaşabildiğim en yüksek nokta bu. Böyle bir şeyi Instagram'a koyduğum zaman bu çok garip bir şey hissettirdi bana. Gerçekten çok garip bir şey hissettirdi. İçerik denen şey aslında hani algoritma tarafından dayatılıyor size ve sürekli bir şeyler at, her gün at, bunu at, bu var, buna bak. Bu şekilde bir şeyler yüklemeye çalışıyorsunuz ve ben de öyle yaptım. Bunun üzerine birazcık konuşmak istiyorum ben. Yani hiç Instagram'a baktınız mı bilmiyorum. Reels'e girdiğiniz zaman ya da videolara biraz kritik bir gözle baktığınızda ya ben bunu şu an niye izliyorum? Böyle bir şey neden var? Bunu yapan birisi niye bunu hangi motivasyonla yapıyor? Ya da bir video yok ya mesela orada. O video sıfırdan yaratılıyor. Öyle düşünün. Sıfırdan yaratılış esnasında belirli kararlar vermeniz gerekiyor ve bir insanlar bunun iyi olduğunu düşünüyor. Bunun internete konulabilir, konulması gerektiğini düşünüyor. Ve bu şekilde önünüze bir video çıkıyor. Aslında birisi buna karar veriyor yani. Ve baktığınızda böyle Instagram sürekli birbirinin aynısı, özgün olmayan, hatta internet genel olarak böyle tamamen sıkıcı, bir şey koymayan ve aslında gerçekten tamamen bebek sensörü videoları var ya, böyle kavunlar dans ediyor, şeftaliler dans ediyor. Biz aslında o kadar da büyümemişiz. Yani sadece başka sensörü şeylere bakıyoruz. İşte benimle hazırlanın videosu oluyor. Ben mesela biriyle hazırlanmak istemiyorum o zaman. Gerçekten hiçbir yere hazırlanmak istemiyorum. Ama bakıyorum. Sonra birinin kombin videosuna bakıyorum. Aşağı kaydırıyorum, o geliyor. Sonra aşağı kaydırıyorum, biri diyor ilişki tavsiyesi veriyor. Bir kadın sana itaat etmezse olmaz diyor. Ya da Küstüm deyince konuşmayan erkek diyor falan. Aşağı kaydırıyorsun, motivasyon konuşması. Yok biri para kazanmış dropshipping'den %8 kar oranlı kupa satmış. Bunu anlatıyor. Bir şeyler bir şeyler. Ben çok sıkıldım internetten. Gerçekten çok sıkıldım ve bu kadar çok izlenme sunulabilir. Çünkü başarı olarak kabul ediliyor bu. Bana mesela çok iyi niyetle yazılıyor bu mesaj, biliyorum. İşte videolarını beğendim, başarıların devamını dilerim. O başarı kelimesi nereden geliyor? Neden? Biz neye başarı diyoruz yani burada? Abone sayısının artmasına mı? İzlenmeye mi? Birazcık öyle aslında, çünkü sürekli video attığınız zaman Instagram'a daha fazla ödüllendiriliyorsunuz. Daha fazla kişi size aferin diyor ya da oradaki video izlenen sayısı size daha fazla aferin diyor. Daha çok insana ulaşmış oluyorsunuz ve mutlu oluyorsunuz. Ben de çok mutlu oluyorum bu arada, baştan söyleyeyim yani. Bu insanı mutlu ediyor fazla insan tarafından görülmek. Ve değer algımız da bunu hani başarı olarak görmeye meyillendiğinden dolayı video yapan insanlar da hiç düşünmeden, kafalarını kullanmadan, çünkü bazı videolar yapmak zor arkadaşlar. Yani gerçekten zor. Hani mesela ben YouTube'a şu an video koymak istiyorum. Bir outline hazırladım. Bir saatlik aşağı yukarı Karl Marx'a katılmıyorum diye bir video var. Ya da işte boğaziçi tarih, boğaziçi ekonomi falan bunları anlatayım diye. Birazcık bu aralar öyle bir insan oldum. Böyle şeyleri konuşuyorum yani. Neyse, böyle videolar atayım istedim ama bunların hazırlanması önemli. Yanlış bir şey söylememek lazım falan filan bir şeyler bir şeyler. Onun yerine git kombin videosu atıyorsun, anladın mı? Yani benim de kombin videosuna tekabül bir şeyim var herhalde. Yani daha basit bir şey ortaya çıkartıyorsunuz ve bu basit şeyler büyüyor, büyüyor, büyüyor ve sadece basit şeyler izlemeye başlıyorsunuz bir yerden sonra. Bu ölü internet teorisi dedikleri bir şey var yani, dünyanın en şeyi. Bir yerden sonra her şey o kadar aynı. Mehter geçiyor sokaktan. Bir saniye. Umarım size de sesi geliyordur mehter takımının. <laughs> Dönerci açılınca buralarda mehter takımı getiriliyor genelde. Gültepe Mahallesi, Ortabayır. Neyse, böyle daha da basit oldukça biz artık sadece basit şeylere ve özgün bir şeylere ulaşamamaya başlıyoruz. Ölü internet teorisi aslında bunu diyor. Yani sadece ölü ve çöp şeylerden oluşan bir internete maruz kalacağız gelecekte. Ve ben buna oldukça katılıyorum. Çünkü ben her gün video atmaya çalışarak çöp bir internete katkıda bulundum şahsen. Yani her videomun iyi olmadığını ben de biliyorum. Ama Instagram'da rezil olamadığın için, çünkü ne yaparsan yap insanlar bir şey demiyor sana. Böyle olacak. Ve internet bence dünyanın en sıkıcı şeyi. Ve ben içerik kelimesinden nefret ediyorum. Ya şöyle bir şey olamaz yani. Hani mesleğiniz ne? Ben içerik üreticisiyim. Çok güzel. Çok güzel medyadır çünkü. Ne yapıyorsunuz? Fazla kilolu olduğum için kombin videosu çekiyorum. Hayır yani bu hiçbir şey, anladınız mı? Bunun bir değerinin olmaması gerekiyor. Ama neye değerli neye değersiz sıfatını affettiğimiz aslında birazcık bunun ucu kaçmış. Bir şeyi çok fazla olunca normal hale gelmek zorunda değil. Ama öyle olacak tabii ki. Bu çok bomboş bir şikayet aslında ama ben internetten sıkılıyorum. Benim hayalimdeki internet sadece komik videolar olsun. Ben eğlenceli vakit geçirmeyi seviyorum. Ben interneti çok seviyorum.
Bulmaca çözerim, günlük sudoku yaparım, Wordle yaparım, LOL'dle yaparım. İşte ne bileyim Rankdle yaparım, <laughs> forumlarda gezerim. Gezerim. Falan filan. İnterneti çok seviyorum. Ama bu içerik üreticiliği bir meslek olduğu için insanlar sürekli video, video taka tık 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 video atmaya başlıyor, video atmaya başlıyor. Ve ben sıkılıyorum. Kendime gelirsem de Instagram'da çok fazla insan var. Biz çok fazla Instagram kullanıyoruz. Bakın ben az önce de başta anlatmaya çalıştım ki benim videolarım çok izlenen videolar değil. Çünkü ben internette kendim olmak istiyorum. Hani birçok farklı bir kanal yapmak istedim kendimce. Bir yere kadar da yapabildiğimi düşünüyorum. Size de bir karşılığı olduğunu düşünüyorum. Burada pick me de olmak istemiyorum yalnız. Hemen işte çok farklı olduğum için izlenmiyor. İşte böyle biri olmak istemiyorum. Değilim de zaten. Ama şunu söylüyorum. Ben izlenmeyi çok umursayan birisi olmadığımı söylesem ve siz de bunu hissetseniz bile ben de izlenmeyi umursuyorum içten içe birazcık. Bu da çok dürüst bir itiraftır kendimce. Ama Instagram'a girdiğim zaman bu videoların aynısını kesit olarak attığımda kafayı yedim. Çok fazla insan izliyor. Yakın gerçekten. Palmiyeler konseri. Yayın açtım ya ben size Palmiyeler konserine. Palmiyeler konseri de beni çok fazla insan tanıdı. Gerçekten çok fazla insan tanıdı. Bir tane insanlar grubuna laf attım ben işte, hatırlamıyorum neyle. Palmiyeler şarkısına dair bir şakadır falan. Döndü bana dedi ki abi ben sana yorum attım sabah dedi. Sonra fotoğraf falan çekindik. Yani çok Instagram çok büyük bir şey. Böyle bir anı paylaşmak istedim. O kadar çok kullandığımız için de çok fazla insana ulaşıyoruz. Ve ben bunu her gün video atarak yaptım. Demek ki herkes her gün video atarak bir noktaya gelebiliyor. O zaman bunun değeri ne? Anladınız mı? Ben değerinin hala özgünlük, birazcık insanların kullandığı bir uygulama olmasını istiyorum sosyal medyaların. Yani ben en azından YouTube'da onu yapmaya çalıştım. Yani en azından bu insan yani. Çünkü tamam, insan olmanın da şöyle bir negativitesi var. Düşünceleriniz değişiyor. Yani ben kanalı ne zaman açtım? 2 sene, 3 sene önce açtım. O zamanki düşüncelerim şu anki düşüncelerimle uymuyor. O anki düşüncelerle kanalı açtığım için o anki düşüncelerimi devam ettiremeyeceğim. Çünkü onu yapmak istemiyorum. O zaman da doğallığı kayboluyor. Bu doğallığın bir paradoksu gibi. Hani geçen söylediler. Samimi bir kanal, bir şeyden dolayı samimi olduğunu takdir ediyorsunuz. O özellik o insanda gittiği zaman aynı şekilde yapamıyor. Bu sefer o özelliğinden dolayı baktığınız için, merak ettiğiniz için o özelliği gidiyor. Ama eğer eski özelliğine devam ederse de doğallığı gidecek falan filan, neyse. Benim videoda bu sefer bu arada outline'im bile yok, özür dilerim. Outline yaparım normalde. Kendi içimden konuşmak istedim. Ya çok fazla Instagram Reels kaydırdım. Az önce tuvaletteydim. Ve yani bunaldım. Bakın gerçekten bunaldım. İnternet Fernando Torres saygımdan edit. Metin 2 Ergenekon 2012 item tanıtımı. İşte böyle Muho falan, muharebe kılıcı falan basıyorlar. Abi böyle şeyler olsun. Komik videolar olsun, anladınız mı? İşte şakalar, bir şeyler, eğlenelim. Abi arkadaşlarımıza birbirimize atalım. Yok abi söylediğim gibi işte benle bir yere hazırlanın. Çünkü video çekmesi kolay diye kombin videosu. Benimle bir yere hazırlan. İşte motivasyon, <laughs> para kazan 314. Instagram'da takipçimi nasıl arttırdım?
İşte kadınlar öyledir, yok o kadından olmaz, bu kadından olmaz. Yok abi, ben sıkıldım. Gerçekten sıkıldım. Lütfen internette özgün şeyler çekelim. Varsa da birbirimize söyleyelim. Böyle garip grup kanallar oluyor ya. Ben garip grup kanalları severim. Ben de onlardan biri olduğumu düşünüyorum çünkü. Bunları lütfen bana DM'den, yorumlardan, artık nereden izliyorsanız bana yazın. Ben izlerim. Merak ediyorum. Garip grup kanalı olmasa da özgün, güzel, farklı. Yani kendi içinde farklılaşan. Siz mesela streamerlar var. Twitch'te streamerlar. Abi hepsinin garip garip nick'i böyle tam hani Türkçe telaffuzu olmayan garip garip nickli olan bir sürü insan var. Ayırt edebiliyor musunuz gerçekten onları? Hani şey gibi bence.